Evet doktor hocam, yayın sonrası. <laughs> Arabada kopuyoruz. <laughs> Allah şükür Allah gün içinde defalarca tebliğ imkanı veriyor. Çok şükür gerekiyor tebliğ imkanı için. Layık olmak gerekiyor. Çok şükür. Allah layık olmamızı istiyor. İnşallah, i̇nşallah. çünkü mümin toplumunda mümine işte görevlendiriyor tabii ki Allah. Ama layık olmazsa değiştirebileceğini de söylüyor daha iyisiyle. İnşallah. O yüzden layık olmak gerekiyor. İnşallah. Allah'a şükür. İnşallah. Allah'a anmaktan daha güzel hiçbir şey yok. Allah'ın rızası ve hoşnutluğu her şeyin üstünde inşallah. Çok kısa bir hayat. Dünya hayatını güzel yaşamanın tek yolu da bu Allah'a iman etmek inşallah. O zaman Allah güzel bir hayat yaşatacağını vaat ediyor zaten. Bu güzellik de inşallah İslam'ın hakimiyeti olacak. İslam'ın dünya hakimiyeti inşallah. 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 Çok güzel bir dönem yani çok yaklaştı inşallah. Allah hissettiriyor. 2014'ler, 2015'ler. Hocamız hep yayınlarda Kur'an'daki hakimiyete bakan ayetlerde IMC hesaplarına baktığımızda hep 2000'li yıllar, 2020'li yıllar çıkıyor maşallah. İnşallah. Evet. O dönem geldi artık. İnşallah Hristiyanların, Musevilerin Müslüman olacağı, İslam'ın dünyaya hakim olacağı bir dönem yaklaştı inşallah. Evet. İslam birliğinin kurulacağı. Hz. Mehdi ve Hz. İsa'yı çok yakında göreceğimiz, birlikte olacağımız dönem geldi inşallah. Evet. Her insanın şükretmesi gerekiyor bunun için. Allah bu dönemde yaratmış şu dönemde yaşayan her insan çok şükretmek gerekiyor. Allah bu dönemde yaratmış hepimizi. Bunun kıymetini bilmek gerekiyor ve ona göre de mücadele etmek gerekiyor inşallah. İnşallah. Tabi Allah yani bütün ayetleriyle her şey açık. Kur'an'da yazıyor. Bütün delillerini de bize gösteriyor zaten. Yani vicdanlı olup bunları görebilmek çok önemli. Aynı zaman alametlerini gösteriyor Allah. Kur'an mucizelerini gösteriyor. İman gösteriyor. Yani insanın gözünü kapamazsa vicdanlık olur. Vicdansızlık olur bunlara. Biz evet. zaten açacağız. Dinde de zaten her şekilde kolaylık var. Hiçbir şekilde bir zorlama yok. Bir sıkıntı yok. Hep neşe var. Güzellik var. Allah'ın izniyle Kur'an'a tabi olunca zaten insan sorunsuz oluyor. Hiçbir şekilde bir sorunu kalmıyor inşallah. İnşallah. İnşallah kardeşim. Son o zaman bir müziği kökleyelim. <laughs> Geçtiğimiz haftalarda sonuçlara sıkılan dünya DJ sonrasında bir kez daha ilk yüzde hata yanlış hatır